Konuştu. Tuncel, Orta Doğu'da savaş sarmalından çıkmak herkese kazandırır dedi.
Genel Başkanlığı'nı yapmış deneyimli siyasetçi Sayın Sabahat Tuncel konuğum.
Kürt siyasetçi Sabahat Tuncel, İlke TV'de yayınlanan Konuşma Zamanı programında Dilek Odabaş'ın konuğu oldu.
Merhabalar Sayın Tuncel, hoş geldiniz. İyi yayınlarımız olsun. Evet, bugün sıcak gelişmeler de oldu.
Tuncel, 10 Mart'ta Suriye Demokratik Güçleri ile Şam Geçici Hükümeti arasındaki anlaşmayı değerlendirdi.
Dakikalarda öncelikli olarak sıcak gelişmeleri aktarayım. Ardından da Türkiye.
Tabii bence bu anlaşma çok önemli bir anlaşma. Orta Doğu'daki bu savaş sarmalından çıkmak herkese kazandırır. Alevilere de kazandırır, Kürtlere, bütün herkesin kendisini örgütleyeceği, kendi geleceğine kendisi karar vereceği bir sistemi, demokratik cumhuriyeti inşa etmek herkesin sorumluluğu. Bu Orta Doğu için de Suriye açısından da geçerli, Irak açısından da, İran açısından da. Asıl mesele Kürtlerin varlığının tanınması, Alevilerin varlığının tanınması meselesi.
Sabahat Tuncel, Orta Doğu'da mezhep savaşları tehlikesine de dikkat çekti.
Tabii Orta Doğu'da mezhep savaşları meselesi sorunlu bir iş. Gerçekten eğer bir mezhep savaşına dönüşürse bunun önü alınamaz. Bu korkunç bir kaosa, savaşa, çatışmaya sürükler. Buna herkesin karşı çıkması lazım.
Sabahat Tuncel, Abdullah Öcalan'ın çağrısının ardından toplumun barış isteyen tüm kesimlerine sorumluluk düştüğünü söyledi.
Orta Doğu'da da dünyada da kurtuluşun yolu yani toplumcu siyaseti inşa etmek, kendini örgütlemek, devletin de bunun önünde engel olmaktan çıkması gerekir, kimlikleri tanınması gerekir. O açıdan sorumluluk sadece Kürtlere düşmüyor. Türkiye'de de barış isteyen tüm toplumsal kesimlerin devletin bu barış imkanını heba etmemesi konusunda devleti barışa zorlamaları önemli diye düşünüyorum.
Sayın Tuncel, şimdi Suriye'ye geçeceğim ama geçmeden önce yine açıklama.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, Suriye Demokratik Güçlerinin Şam yönetimiyle imzaladığı anlaşmaya dair açıklamada bulundu. Uçum, mutabakatın yapılma sürecinde kimlerin hangi hesapla yer aldığından çok mutabakatın kendisi ve olası sonuçları daha önemlidir dedi.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, Suriye Demokratik Güçlerinin Suriye ordusuna entegrasyonunu içeren anlaşmayı imzalamasını memnuniyetle karşıladı. Başdanışman Uçum, sosyal medya hesabından yayımladığı açıklamada, mutabakatın yapılma sürecinde kimlerin hangi hesapla yer aldığından çok, mutabakatın kendisi ve olası sonuçları daha önemlidir dedi. Suriye'de devrim yönetimi ile SDG arasında yapılan mutabakat, bölgenin Kürtlerini kullanarak gerçekleştirilmeye çalışılan her türlü emperyalist bölücü projenin tasfiye sürecine girdiğinin, İmralı çağrısından sonra en büyük delillerinden biridir. Mutabakatın yapılma sürecinde kimlerin hangi hesapla yer aldığından çok mutabakatın kendisi ve olası sonuçları daha önemlidir. Terörsüz Türkiye hedefinin bölgeye ilişkin etkilerini göstermesi ve terörsüz bölge perspektifi bakımından bu mutabakat önemlidir. Türkiye'nin mutabakatın gereklerinin yerine getirilmesi konusunda dikkatli bir takip yapacağı anlaşılıyor.
Ayrıca Türkiye'nin terörle kesintisiz mücadeledeki kararlılığının bu mutabakatın hayata geçirilmesine katkı yapacağı da görülüyor. Bu mutabakat Suriye'nin birliği konusunda atılmış önemli bir adımdır. Bundan sonra da parçalı Suriye projesi için gayret gösterecekler için imkanların giderek daraldığı da anlaşılıyor.
Ve dün Suriye'ye gerçekleşen bir ziyaret Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın, Suriye Geçiş Hükümeti Başkanı Ahmet Şara ile başkent Şam'da görüştü. Yetkililer resmi temaslarda bulunmak üzere Perşembe günü Suriye'nin başkenti Şam'ı ziyaret etti. Bakanlar Fidan ve Güler'le MİT Başkanı Kalın, Şara tarafından kabul edildi. İkili ilişkiler ve bölgedeki güncel gelişmelerin ele alındığı görüşme yaklaşık 3 saat sürdü. Görüşmenin ardından heyet Halk Sarayı'ndan ayrıldı. Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi ve Suriye Demokratik Meclisi, Suriye Geçiş Hükümeti'nin imzaladığı Geçiş Süreci Anayasa Taslağı'na tepkili. Açıklamalarda anayasa taslağının halkın temsil etmediği ve kimlikleri yansıtmadığı savunuldu.
Suriye Geçiş Hükümeti Başkanı Ahmet Şara'nın imzaladığı anayasa taslağına Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi'nden tepki geldi. Açıklama yayımlayan Özerk Yönetim, anayasa taslağının Suriye halkının ruhunu ve kimliğini temsil etmediğini ifade etti. Açıklamada şöyle denildi. Söz konusu geçici anayasa taslağındaki maddeler Baas rejiminin dayandığı yasalarla birebir aynı. Bu bir kez daha Suriye'nin gerçekliğinden ve çeşitliliğinden uzaktır. Suriye toplumunun ve ulusal kimliğinin tersine çevrilmesidir. Bu anayasa taslağı Suriye halkının Kürt, Arap, Süryani ve Asurilere kadar tüm bileşenlerinin ruhunu ve kimliğini yansıtan hiçbir işaret barındırmıyor. Olması gereken doğru anayasa, Suriye'nin geleceği ve nesiller boyu sürecek kalıcı demokratik bir yol olarak tüm bileşenlerin üzerinde uzlaştığı anayasadır. Umuyoruz ki bazı dışlayıcı dar görüş ve düşünceler bizi tekrar başa döndürmez. Çünkü Suriye yarası yine açık kalır. Suriye Demokratik Meclisi de anayasa taslağı bildirisine ilişkin yazılı açıklama yaptı. Açıklamada anayasa bildirgesini reddediyoruz denildi. Bu taslak baskıyı yeni bir biçimde yeniden üretiyor, merkezi yönetim yaratıyor, hükümete mutlak yetkiler veriyor. Siyasal çalışmayı engelliyor, partilerin kurulmasını zorlaştırıyor, demokrasiye giden yolu ortadan kaldırıyor. Aynı zamanda taslak geçiş döneminin yargı mekanizmalarını göz ardı ediyor ve ulusal huzursuzluğu derinleştiriyor. Geçiş süreci adı altında diktatörlüğün yeniden üretilmesine yönelik girişimleri şiddetle reddediyoruz. Anayasa taslağının tek başına bir tarafın dayattığı bir proje değil, gerçek bir ulusal mütabakat sonucu ortaya çıkması gerektiğini vurguluyoruz.
Tarihi Diyarbakır surları Nevroz kutlamasına sahne oldu. Yakılan meşaleler tarihi surları aydınlattı. Görsel bir şölen ortaya çıktı.
Nevroz'u 21 Mart günü kutlamaya hazırlanan Diyarbakır erken bir kutlamaya sahne oldu. Kutlamanın mekanı ise kentin tarihi surları oldu. Özgür Kadın Hareketi'nin organize ettiği kutlama için yüzlerce kişi Benusen Burcu önünde toplandı. Kutlamaya DEM Partili milletvekilleri, büyükşehir ve ilçe belediye eş başkanları da katıldı. Yurttaşlar ellerinde meşalelerle çalınan erbaniler eşliğinde merdivenleri tırmanıp surların üzerine çıktı. Meşalelerin aydınlattığı surlarda hep birlikte Nevroz şarkıları seslendirildi. Özgür Kadın Hareketi aktivisti Hacer Özdemir, Nevroz'un bu yıl barışa vesile olmasını arzu ettiklerini dile getirdi.
Wê aşîtî were vî welatî, wê aşîtî were Rojhilata Navîn, wê aşîtî were ji bo wisa re jî em gerek xebatkî baş bimeşînin. Newroz 21 mehê ye. Her Newroz coşkî baş derbas dibe li vira. Lê ez bawer im îsal gerek ji her sal cudatir be.
DEM Parti milletvekili Nevroz Uysal da Nevroz'un anlamı üzerinde durdu.
Newroz ji bo her gela, her gelên bindest wateyekê ye. Her gelê ku ser ve axa pîroz dijî wateyekî ye. Lê belê ji bo gelê Kurd berxwedan, hebûn, azadî û tekoşîn û berxwedanê li xwe kiriye. Newroz li me pîroz be, Newroz li me teva pîroz be.
Kutlama yapılan konuşmalar sonrasında çekilen halaylarla son buldu.
İstanbul'da DHKPC örgütüne finansman sağladıkları iddiasıyla gözaltına alınan Ataşehir, Maltepe, Sarıyer ve Şişli belediyelerinin eski çalışanlarının da aralarında olduğu 34 kişi adliyeye sevk edildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekiplerince düzenlenen operasyonda yakalanan şüphelilerin emniyetteki işlemleri tamamlandı. Sağlık kontrollerinin ardından aralarında eski Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç'in de bulunduğu 34 kişi Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne sevk edildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen yasa dışı bahis soruşturması kapsamında 49 kişi gözaltına alındı. Operasyon kapsamında Flash TV'de dahil 23 şirkete finansal etki alanı 6 milyar 900 milyon lira olduğu değerlendirilen mal varlıklarına el koyma tedbiri uygulandı.
Payfix isimli ödeme kuruluşuyla Pozitif Bank'ın sahibi olan EK'nin örgüte liderlik yaptığı iddia edildi. EK'nin 2014 yılından itibaren finansal sistem içerisine Troyin Bilişim isimli şirketle girdiği ve yasa dışı bahis faaliyeti yürüten örgütlenmelerle yoğun temaslarda bulunduğu, yasa dışı bahis faaliyeti yürüten yapılar üzerinden haksız kazanç elde ettiği ve suçtan elde ettiği gelirlerle de örgütsel bir sistem kurarak Payfix isimli ödeme kuruluşunu kurduğu tespit edildiği belirtildi. Ukrayna'da savaşın sonlandırılmasına yönelik çabalar sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin önerdiği 30 günlük ateşkes teklifini Ukrayna kabul etti. Rusya'dan olumlu sinyal var ancak henüz karar net olarak verilmiş değil.
Rusya-Ukrayna savaşına ateşkes çabaları sürerken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den ABD'nin arabuluculuk ettiği plana olumlu sinyal geldi. 30 günlük ateşkes teklifine dair konuşan Putin, ABD Başkanı Donald Trump'a çabaları için teşekkür ederken, Moskova'nın tekliflere katılmakla beraber bunların Rusya ile Ukrayna arasındaki krizin çıkmasına neden olan sorunlara çözüm sunması gerektiğini vurguladı. Rusya'nın Kursk bölgesinde savaşan Ukraynalı birliklerin sıkıştığını belirten Putin, geçici ateşkesin onların toparlanmasına imkan tanıyacağına dikkat çekti. Putin, ateşkesin bu nedenle kalıcı olması gerektiğini ifade etti. Trump, Putin'in geçici ateşkes konusundaki cevabını ümit verici bulduğunu ve kendisiyle yakın zamanda görüşüp konuşmayı umduğunu vurguladı. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ise durumdan memnun değil. Rusya Devlet Başkanı Putin'in ABD'nin önerdiği 30 günlük ateşkes teklifini reddetmeye hazırlandığı öne süren Zelenski, Putin'in sözlerini manipülasyon olarak değerlendirdi. Zelenski ayrıca Rusya'ya daha fazla yaptırım uygulanması çağrısında bulundu.
З вами відверто. Відверто я вважаю, що
Ateşkes konusunda belirsizlik sürerken Rusya ile Ukrayna arasında çatışmalar sürüyor. Son olarak Ukrayna'nın Harkiv bölgesinde bazı noktalara drone saldırısı düzenlendi. Olayda can kaybı kaydedilmezken çok sayıda kişi yaralandı. Rusya'nın Krasnodar bölgesinde de Ukrayna ordusuna ait dronlarla saldırı düzenlendi. Vurulan noktalardan biri bir petrol rafinerisi. Büyük bir yangın çıktığını ifade eden yetkililer çok sayıda itfaiyecinin yangını söndürmek için seferber olduğunu belirtti.
Almanya'da Hristiyan Birlik Partileri ile Sosyal Demokrat Parti arasında yeni hükümetin kurulmasına ilişkin koalisyon müzakereleri resmen başladı.
Almanya'da yeni hükümetin kurulmasına ilişkin koalisyon müzakereleri başladı. Hristiyan Demokrat Birlik Partisi ve Hristiyan Sosyal Birlik Partisi ile SPD'den heyetler Berlin'de bir araya geldi. Her biri 16 üyeden oluşan çalışma gruplarının koalisyon sözleşmesi taslağı hazırlamak üzere 24 Mart'a kadar süreleri bulunuyor. Partiler arasında göç, bütçe, vergi ve savunma konularında da zorlu müzakereler bekleniyor. Liderlerin çalışma gruplarının üyelerine müzakereler sırasında dışarı sızma olmaması için bazı katı kurallar getirdiği de öğrenildi. Çalışma gruplarının hazırladığı sonuç raporları parti liderlerine sunulacak. Koalisyon sözleşmesi hazırlanması durumunda bunun 3 partinin ilgili komisyonları tarafından onaylanması gerekecek. SPD ayrıca üyelerine de sözleşmeyi onaylatmak istiyor.
Portekiz Cumhurbaşkanı Marcelo Rebelo de Sousa 11 Mart'ta mecliste yapılan güven oylaması sonrasında sağ görüşlü azınlık hükümetinin düşmesinin ardından 18 Mayıs'ta erken genel seçime gidilmesi kararı aldı.
Muito boa noite, portugueses.
Portekiz Cumhurbaşkanı Marcelo Rebelo de Sousa, Devlet Konseyi toplantısının ardından ulusa yaptığı açıklamada, ülkenin 18 Mayıs'ta tekrar seçimlere gideceğini duyurdu.
Disse-vos em final de 2024, na mensagem de Ano Novo, que há 15 dias, quando a visita do Presidente francês mudou imenso nos últimos meses e tudo indica que irá mudar mais.
De Sousa, Başbakan Luis Montenegro hakkındaki yolsuzluk iddialarından dolayı hükümetin düşmesinin beklenmedik ve alışılmadık bir gelişme olduğunu söyledi.
É um virar de página rápido e profundo. Os Estados Unidos da América parecem distanciar-se de aliados europeus.
De Sousa, Montenegro ile ilgili mevcut krizin seçim tartışmalarının önemli bir bölümünü oluşturacağının farkında olduğunu da ifade etti.
A Federação Russa pode, desse modo, aumentar o seu papel internacional. A União Europeia.
Hükümetin düşmesinin sebebi Başbakan Montenegro'nun kendisinin kurduğu ve siyasette aktif olduktan sonra hisselerini eşi ve iki çocuğuna devrettiği Spinum Viva adlı bir aile şirketiyle bağlantılı olarak hakkında çıkan yolsuzluk iddiaları olmuştu.
Tekrar geldik Türkiye'ye. İstanbul'la ilgili ciddi bir uyarı var. AKOM tarafından kentte hava sıcaklığında ani sert düşüş uyarısı geldi. Pazartesiye kadar 24 ila 25 dereceye yükselecek hava sıcaklığı pazartesi gününden itibaren düşüşe geçecek ve 5 dereceye kadar gerileyecek.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Afet İşleri Dairesi Başkanlığı haftalık hava tahmin raporunu yayımladı. Rapora göre İstanbul'da hava sıcaklıklarının hafta sonu 24-25 derece seviyelerine ulaşması bekleniyor. Ancak pazartesi günü Balkanlar üzerinden gelen soğuk hava dalgası nedeniyle sıcaklıklar hızla düşecek. Hafta ortasına kadar sıcaklık 5 derece civarlarına gerileyecek. Çarşamba gecesi ve perşembe günlerinde ise yüksek kesimlerde kar yağışı bekleniyor. Afet İşleri Dairesi Başkanlığı İstanbulluları ani sıcaklık değişimlerine karşı önlem almaya çağırdı.
Son haberimizdi. Saatleriniz 17'yi gösterdiğinde günün gelişmeleriyle tekrar burada olacağız. Bekleriz.